İmar durumu nedir?
İmar durumu, imar parselinin kullanım şeklini ve yapılması istenen yapının özelliklerini belirtilen belgeye verilen isimdir. Yani imar durumu için bir arsanın yapılanma koşulları, boyutları ve sınırları diyebiliriz.
Peki imar durumu nasıl anlaşılır ve neleri içerir?
Şimdi siz yatırım amaçlı olarak ya da ev yapmak için bir arsa satın alacağınızı düşünelim. İlk yapmanız gereken şey bu arsanın imar durumunu kontrol etmek olmalıdır. İmar durumu arsanızın üzerindeki yapılaşma durumunu gösteren resmi belgedir.
İmar durumu belgesi neleri içerir?
Arsanızı inşa edilecek maksimum kat sayısını, yüksekliği, ön ve arka cepheden çekme mesafelerini, emsal olarak da bilinen KAKS diye tabir ettiğimiz inşaat yapılabilecek toplam alanı ve de taban alanı katsayısını, yani arazinin ne kadarlık kısmını tabanda kullanabileceğinizi ve inşaat nizamını içerir.
İmar durumu nasıl sorgulanır?
İmar durumu belgesi taşınmazın, arsanızın bağlı olduğu belediyenin imar ve şehircilik birimlerinden alınabilir, web sayfalarından da kontrol edilebilir.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.